Merhabalar e, Hülya Hanım, ben Ferhat Ensari. Şimdi Karamürsel'deyiz. Sizin az önce sonucunu duydum ama gerçekten çok etkilendim. Bunu bir daha dinlemek istiyorum.
Evet.
Evet.
Ee, Ben Hülya Göçmenoğlu. Üç buçuk yıl önce bel fıtığı ve bel kaymasından ameliyat oldum. Bu ikinci ameliyatımdı. İkinci ameliyatta bana vidalama yapıldı. Ee, disklerin arasındaki disk, disk boşaltıldı. Oraya takozlar yerleştirildi.
Yani belinizde bir takoz var bildiğiniz şu anda.
Belimde. Evet, takoz var, vidalar var. Bel kayması, bel fıtığından dolayı oldum bu ameliyatı. Üç buçuk yıldır da e, ciddi ağrılar yaşıyordum ameliyat olmama rağmen. Hiçbir faydasını görmedim ameliyatın. Ciddi ağrılar yaşıyordum, e, kitleniyordum, adım atamayacak hale geliyordum. E, nöropatik ilaçlar, yani uyuşturucu etkisi olan ilaçlar kullanıyordum. Çok zor bunları eczaneden gidip almak. Raporlarla, raporum olduğu halde bile alamıyordum öyle ilaçlar. Sonrasında kardeşim e, sayesinde e, bu ürünle tanı...
One More Painless Night G L U.
E, evet, Painless'le tanıştım. Onu başladım. üç aydır kullanıyorum. Bir ay sonrasında rahatlama.
İlk bir ayda rahatlama başladı.
Evet, rahatlama başladı. üç ay oldu şu an. Yani e, kitlenmiyorum. E, enerji veriyor.
Çok,
Çok güzel enerji veriyor. Ağrılarım oldukça hafifledi. Ben çok memnunum ürünlerden.
yani yaşam kaliteniz çok ciddi değişti o zaman.
Evet, evet.
Şükürler olsun. Teşekkür ederiz One More'a.
Çok şükür. Ben